Günaydın. Güzel bir pazar sabahı. Biz kahvaltıya gidiyoruz. Yıldırım Selimpaşa'da çok güzel bir otel bulmuş. Ay bayağı böyle hopladım zıpladım ama kameram zıplamıyor. Havuz kenarında çok güzel kahvaltı veriyorlarmış. Bilmiyorum havuz kenarında verirler mi?
Yani deniz kenarında bir otel.
Yani deniz kenarında bir otel ama bilmiyoruz. Olsun, kapalı da olabilir, hiç fark etmez. Havamız değişsin biraz. Gerçekten böyle yorucu bir hafta geçirdik. Minnoşum uyandı. Onun kahvaltısını evde yaptırdım. Orada atıştırmalık yapabilir. Giyindik, süslendik. Kocişim de yanımda. Şimdi Selimpaşa'ya doğru gidiyoruz. Size tabii ki de oteli gezdiremem. Ama en azından bulunduğumuz <laughs> yeri gezdirebilirim. Orayı tanıtabilirim. Bakalım, çok heyecanlıyım.
Niye fırsat olursa oteli de gezebiliriz.
Oteli geze ama olabilir. Belki gezebiliriz otelde. Yani
Spası falan varmış.
ha, olabilir. Belki izin verirlerse evet, bir tanıtım videosu gibi video çekebiliriz. Eğer beğenirsem yazın gidebiliriz yani. Bize de çok yakın. 20 dakika falan.
Hmm.
Yani çok yakın. İşte yazlık yerde oturmanın avantajı. Kışlıklar gidiyor. <laughs> Yazlıkçılar gidiyor kışlıklarına.
Evet, yazın ne kadar kalabalık oralar.
Aynen, yazın çok kalabalıktı gerçekten.
Bence bomboştur.
Şu anda bomboştur.
Ama bu havaya uyanan da gitmiş olabilir.
Olabilir. Bugün 26 derece olacak hava. Ondan sonra tekrar bozuyormuş ne yazık ki.
Çarşambaya montları hazırlasınlar.
Of. Çarşamba günü montları hazırlasınlar diyor Yıldırım. Ya geçen sene biz Eylül ayında, eğer bizi eski takip edenler varsa, biz Enez'e gittik. Ay bu konuşmazsa zaten olmaz. Biz Enez'e gitmiştik. Enez'de 3-4 gün kalmıştık yani, denize falan da girmiştik. Bayağı iyiydi hava. Ekim'in 15'inde ben doğum yaptım biliyorsunuz. Hastaneye şort tişört gitmiştim. Ayağımda terliklerimle falan gitmiştim. Hava o kadar güzeldi. Bu sene kış ne yazık ki erken geldi. Keşke Kasım'a kadar falan sürseydi. Yani ben gelir mi?
Yine gelir sıcak günler hep böyle olur. Tabii.
Yani ben Kasım'da bile tişörtle gezdiğimi hatırlıyorum ya. Yani yine bir hırka alıyorduk üstümüze ama.
Yine gelecek sıcaklar.
Hadi bakalım inşallah.
Daha bastırma sıcakları gelecek Kasım'dan daha.
Ha, değil mi?
Biz Enez'e gittiğimizde belki de bu sıcaklara denk geldik böyle. Bilemeyiz.
Olabilir, olabilir. Neyse biz gidiyoruz. Orada görüşürüz. Bay bay.
Oteli gezdirmemize izin verdiler. Şimdi size oteli gezdireceğim. İçeride müzik olabilir. Eğer müzik varsa videonun sesini kısacağım. Bilginiz olsun. Şimdilik şuradan dış cepheyi göstereyim. Burası güzel. Yani bizim hoşumuza gitti. Temiz bir otel. Covid sertifikası almış. O yüzden gönül rahatlığıyla gelip konaklama yapabilirsiniz.
Zaten konuda bayağı hassaslar. Kapı girişlerinde de yine uyarıları var. Dezenfektan ve ateş ölçerle giriyorsunuz.
Tamam, gelmiyor. Bakalım.
Masaya bakabilirsin. Sadece göstereceği bir oda kirli. Temizliği yapılmadı.
Tamam, bir bakalım.
Deniz manzaralı. Bir tane aileden deniz manzaralı.
Tamam, bir bakalım.
Burası lobisi.
Kaç kat?
O zaman ben merdivenle çıkayım çekim yaparak. Göreceğimiz oda birinci katta. Onlar asansörle çıkacaklar. Biz böyle bakar mısınız şıklığa? Ben böyle yürüyerek çıkayım. Aydınlatmaların güzelliği. Oteli çok beğendim. Yani değişiklik olsun diye bir gün gelip konaklamak isteriz burada. <laughs> Kolay gelsin. Her yerde yine güvenlik kameraları var. Gerçekten tertemiz bir otel. Otel doluymuş. Sadece bir oda şu anda boşmuş. Onda da konaklama yapan kişi odayı yeni boşalttığı için henüz temizliği yapılmamış. O yüzden bizi <laughs> uyardılar. Çekim yapacaksınız ama böyle böyle temizlik yapılmadı dediler. Biz de sorun değil, ona göre anlatırız dedik. Birinci kat dediler ama ben acaba yanlış yerde mi bekliyorum? Şurayı göstereyim size o arada. Ay gösteremedim. <laughs>
Dükkan bu taraftaydı. Bu tarafta bir oda.
Odalarda sigara içilmiyor. Bu harika bir haber. Biliyorsunuz biz sigara düşmanı bir aileyiz. Arkadaş bize yardımcı olacak şimdi. Şöyle girelim. Burası çift kişilik bir oda.
Kısmi deniz manzaralı denilen mi?
Evet, denizi buradan görüyor hemen. Şöyle bakın. Biraz önce gezdiğimiz yer burası. Kısmi değil, baya baya <laughs> deniz görüyor.
Tam karşıdan görmüyor hiç.
Tam karşıdan görmediği için evet. Burası biraz önce bizim kahvaltı yaptığımız yer.
Şöyle yatakları var. Böyle bir masa koymuşlar. Televizyon ve makyaj aynası. Kıyafetlerinizi yerleştirmek için gardırobu var. Kasa var burada. Siz çıkın isterseniz ben öyle göstereyim. Burası da banyosu.
O tarafta değil efendim.
Tamam.
Evet, kartı sokmadıkları için ışık yanmıyor. Şöyle gösterebilirim.
Havuz giriş ücreti ne kadar biliyor musun?
Dışarıdan gelirseniz efendim 60 TL, otelimize konaklarsanız ücretsiz.
60 TL sadece havuza giriş değil mi?
Evet, şezlong kullanımı, havlu kullanımı, plaj kullanımı.
Evet, odalar bu şekilde. Burası da tam deniz manzarası. Orayı da göstereyim. Biraz önce gösterememiştim.
Diğer odaya gerek var mı canım?
Yok yok, gerek yok. Yani odalar tamamen.
Tamam, arkadaşı meşgul etmeyelim. Sen çek, biz iniyoruz.
Tamam. Çok teşekkür ederiz yardımınız için. İstanbul içindeyseniz, yakın bir yerlerde konaklamak isterseniz kesinlikle tavsiye ederiz.
Bakar mısın? Çıkar. Yok, diğer odaya gerek.
Ben aşağı iniyorum. Burada spa, sauna, hamam hepsi var. Dışarıdan gelmek isterseniz burada düğünler de yapılıyor ayrıca. Bakın burada yapılan düğünleri. Uyudu mu o? Uyudu galiba kız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.